Geri adım atmadım. Laboratuvarda günlerce çalıştım. Kas liflerini taklit eden esnek şeritler. Yaşayan bedenin elektriğe verdiği tepkiyi ölçen basit aygıtlar. Her şeyin bir ritmi var. Kalbin, diyaframın, hatta korkunun. Hocam Raut bir gece sessizce içeri girdi. Masadaki düzenekleri inceledi. "Viktor," dedi. "Bir sınırın iki yanına aynı anda basamazsın." Sustum. Çünkü çoktan basmıştım. Bir iskelet kurmadım. Birleşik bir form tasarladım. İnsan bedeninin doğrudan kopyası değil. Güçlü kas eklemleri, yük taşıyabilen omuz bağlantıları, soğuğa dayanıklı bir dış doku. İnsan olmaya öykünen ama birebir insan olmayan bir yapı. Niyetim kopyalamak değildi. Niyetim yaşama yeniden bir kapı açmaktı. Yanlış kapıyı seçtiğimi çok sonra anlayacaktım. Fırtına yaklaşıyordu. Şehirde